biOda YouTube kanalından herkese merhaba. Cazgır'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Cazgır her bölümde farklı bir müzisyen arkadaşımızın konuk olduğu video serisi. Bu bölümümüzün kıymetli konuğu sevgili Yağmur İlhan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz? Yağmur İlhan kimdir?
Benim adım Yağmur, 17 yaşındayım, 12. sınıf öğrencisiyim. Bu sene sınav senem ve mütercim tercümanlık okumayı düşünüyorum. Aynı zamanda müziği de beraberinde geliştirmek isterim. Ama her zaman yapmak istediğim şey kesinlikle müziktir. Sanatla ilgilenmeyi çok severim. Gerek hani müzik olsun, gerek resim olsun. Bu şekilde boş vakitlerimi değerlendiririm. Aynı zamanda kitap okumayı ve yabancı dil çalışmayı da çok severim. Ama en sevdiğim tabii ki de hani gitar, ukulele çalıp şarkı söyleyip müzik yapmak.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Şu şekilde, benim annem hamileyken sürekli müzik dinlermiş. Beni de o müziklerle büyütürmüş. Ben büyürken de sulu boya yaparken sürekli bana klasik müzik açardı ve bu şekilde sanat vakitleri geçirirdik. 5. sınıfta gitar kursuna gitmeye başladım. O zamandan beridir gitar çalıyorum. Hatta hala aynı gitarı çalarım. O zaman bana o kadar büyük gelirdi ki şimdi aynı gitarı çalarken böyle bir değişik nostalji yaşarım. Birkaç sene önce doğum günü hediyesi olarak babam ukulele aldı. O zamandan beridir de ukulele çalıyorum. Gitar, ukulele çalıp şarkı söylüyorum ve bu şekilde devam ediyorum. Yani müziğe daha çok genç yaşta başladım. Enstrüman çalmaya da 5. sınıf civarında atıldım. Birkaç sene önce de ses açısından daha kendimi geliştirdiğimi fark ettim. Sonra bu şekilde müzikte ilerlemeye devam ettim.
I wanna be alone, alone with you, does that make sense? I wanna steal your soul and hide you in my treasure chest. I don't know what to do with your kiss on my
Müzikte şu an neler yapıyorsunuz ve gelecek planlarınız neler?
Müzikte şu an şu şekilde söylediğim gibi gitar, ukulele çalıp şarkı söylüyorum. 12. sınıf olduğumdan okulumuz çok fazla etkinliklere beni katmaz. Geçen senelerde aynı zamanda müzik olsun ya da münazara olsun bu konularda aktif rol oynamaya çalışırdım. Ama 12. sınıf olduğumuzdan okulun verdiği imkanlar zaten kısıtlı. Bir de 12. sınıf olunca daha fazla kısıtlı oluyor. Ama şu an yaptığım şey dediğim gibi enstrüman çalıp şarkı söyleyip kendi çapımda bunu sosyal medyada paylaşmak. İleride yapmak istediğim şey şu. Benim gibi sanatı ve müziği seven insanlarla tanışıp onlarla küçük bir grup kurmak istiyorum ve tatlı bir stüdyomuz olursa o stüdyoya gidip gelip birlikte müzikle alakalı güzel içerikler üretmek ve daha kaliteli bir ses sistemiyle güzel performanslar sergilemek isterim. Kafelerde, minik konserlerde hani tanınırsam insanların beni davet etmesini ve orada çıkıp o sanatımı gerçekleştirmeye gerçekten çok isterim. Yapmak istediğim diğer şey de şu şekilde, hani gitar, ukulele çalıyorum ama aynı zamanda piyano çalmak da çok istemişimdir. Özellikle insanlar bana küçüklüğümden beri ellerimin çok uygun olduğunu söylediler piyano için ama ben gitar diye çok itiraz ettim.
Piyanoyu öğrenmek tekrar çok isterim. Yani böyle güzel bir enstrümanı öğrenme imkanımın olmasını istiyorum. Ama işte sınav senesi olduğu için biraz sıkıntı. Aynı zamanda öğrenmek istediğim bir diğer enstrüman da banjo. Banjo benim için çok güzel ve tınısı çok hoş bir enstrümandır. Bu YKS senesi bittikten sonra bu enstrümanları öğrenmek amacıyla daha çok odaklanacağım bu sürece.
Hazırladığınız içeriklerin üretim sürecinden bahseder misiniz? İzlediğimiz bu videolar nasıl ortaya çıkıyor?
İzlediğiniz bu videolar çok profesyonel olmuyor. Çünkü aşırı bir setim, şeyim falan yok. Ben bir şarkıyı yapmak istediğim zaman, söylemek istediğim zaman, bunu yayınlamak istediğimde kamerayı önüme alıyorum, telefon kamerasını. Yapmak istediğim şarkıyı işte bir kağıt, bir kalem alıyorum. Yazıyorum ve üstüne akorları yazıyorum. İşte hangi sözde hangi akora basacağımı anlayabilmek amacıyla. Sonra onu çaktırmadan bir yere koyuyorum. Oradan bakarak okurken kendimi kameraya çekiyorum. Bu şekilde çok fazla bir profesyonel şey olmamasına rağmen kendi çapımda böyle yapıyorum yani.
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın. Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken.
Başınızdan geçen bir olayı bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet, şöyle bir olay geçti başımdan aslında. Ben duş alırken şarkı söyleyen bir insanım diğer herkes gibi. Bir keresinde arkadaşlarımla buluşmaya çıkmıştım. Geri geldiğimde annemin misafiri vardı. Kendisi bizim karşı komşumuz olur. Salona girdiğim zaman kadın bana şunu söyledi. Siz şarkı söylerken duşta ben sizin sesinizi gerçekten duyabiliyorum. Gerçekten sesinin çok güzel olduğunu düşünüyoruz dediler. Bu bahsettiğim karşı komşumuz çoğu müzik insanını, müzisyeni tanıyan birisi. İnsanları tanıştırmak istediğini söyledi. Orkestra şefleri olsun, enstrüman ustaları olsun ve bu şekilde hani içimde bir umut ışığı yeşerdi. O yüzden eğer yapabilirsem, zamanım el verirse o insanlarla tanışıp güzel müzikler üretmek gerçekten isterim. Çünkü bir insanın benim sesimi duyup bana gelip böyle bir teklifte bulunması yani ister istemez insanı mutlu ediyor tabii ki de.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Aslında bunun cevabı yine müzik olacak ya da işte daha çok sanata yönelmek. Çünkü ben bu alanda yapmak istediğim şeyleri yaparken herhangi bir şekilde demotive olduğum zaman ve bir şekilde başaramayacağımı akla getirdiğimde tekrardan müzik yaparak kendimi mutlu ediyorum. Çünkü dediğim gibi her şeyi yaparken gerek işte kitap okumak, gerek ödev yapmak, sürekli kendimi mırıldanırken ya da bir müzik hali içerisinde bulduğum için bunu tekrardan yapmak ve bunu yaparak kendimi mutlu etmek bana daha çok işe yarayan bir yöntem gibi geliyor. Ama dediğim gibi şu şekilde düşünüyorum. Ben geçmişten bu zamana kadar aldığım kararlarla ve hani nasıl bir insansam bunların hepsini kendim yaptığımdan, kendim başardığımdan şu anki benim yaratıcısı ben olduğum için geçmişe bakıp geçmişte neler yaptığımı görüyorum ve buna baktığım zaman sürekli sürekli hikayeler değişse bile ana kadroda kesinlikle müzik var. Ve ben bu müziği hayatımın her alanında gördüğüm için bana şu şekilde hitap ediyor. Sen hayatının uzun bir döneminde müzik yapmış bir insansın ve hiçbir zaman müziği bırakmamış bir insansın. Seni bu kadar ayakta tutan şeyler gelip giderken Asıl seni mutlu eden, asıl senin burada olmanı sağlayan şey müzikse neden sen o zaman bundan vazgeçecekmiş gibi davranıyorsun? İnsan sevdiği ve kendini ayakta tutan şeyi zaten yapıyorsa o konuda hiçbir şekilde başarısız olamayacağını düşünüyorum.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özlediğim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz, dokunamaz.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Sosyal standartlara baktığımız zaman genellikle değer gören meslekler ve değer görmeyen meslekler vardır. Ve müziğin ve sanatın meslek adı altında daha çok alanının daraltılması insanlar için gerekli olan olanakları aslında biraz kısıtladığını düşünüyorum. Çünkü hani müzik dediğimiz zaman bunu bir meslek olarak görmememiz lazım. Çünkü mühendis olan, doktor olan, psikolog olan insanlar da müzikle uğraşabilirler ve insanların en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de çok yönlü olmalarıdır. Bu yüzden müziğe daha çok yatkın olan ve bu konuda bir şekilde ilerlemek isteyen insanı başka yönlere çekmek ve sen şunu yap, müziği bir hobi olarak yaparsın, bunu yap, müziği bir hobi olarak yaparsın denmesinin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki de şu şekilde haklılık payları vardır ki müzikle yaşamak Türkiye'de olsun ya da diğer ülkelerde olsun daha zor ve insanlar size daha üstten bakarlar ve sizin motivasyonunuzu kırmaya çalışırlar. Ama dediğim gibi siz kendi içinizde sizin kalbinizin atmasını sağlayan şeyi kendiniz söküp alırsanız başka insanlar yüzünden her gün yataktan kalksanız bile içinizdeki o sizin kalbinizi attıran şey aslında olmayacak. Bu yüzden sizin yaptığınız şey çok güzel matematik sorusu çözmek de olabilir, çok güzel gitar çalıp şarkı söylemek de olabilir, çok güzel akordeon çalmak da olabilir. Sizin yapmak istediğiniz şey neyse onu yapın. Hemen yapamayabilirsiniz. Ama şöyle düşünün, belki hayat size başka basamaklar tırmanmanız gerektiğini söyleyecektir ve buna mecbur kalabileceksinizdir. En azından şu düşüncenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ben bu basamakları tırmanırsam en sonunda istediğim şeyi yapabilirim. Bu zorluklara katlanırsam en sonunda müziğimi yapabilirim diye düşünüyorum şahsen. Hani şu anda tercümanlık okumak istiyorum. Elimde bir belge, bir diploma olmasını istiyorum. Hani ben bunu alırken, hani aldıktan sonra da değil, alırken müziğe yönelip belki sadece müzikle çok yüksek yerlere gelebilirim. En azından basamaklara tırmanırken her bir basamakta keşke böyle olmasaydı demek yerine ben bu basamağa çıktıktan sonra nasıl bir insan olacağım? Basamağa çıkmadan öncekiyle sonraki halim arasında nasıl bir farklılık olacak ve bu farklılıklar bana neler katacak diye düşünmenizin sizi daha mutlu edeceğini düşünüyorum. Bu şekilde.
Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Bu benim katıldığım ilk program diyebilirim. Açıkçası ben mutluyum burada olmaktan. Çünkü burada bir şey yaparken yapmayı istediğimi ve burada olmayı istediğimi ve sevdiğimi anlayabiliyorum. Yapılan projeler olsun, yapılmak istenen olsun, konuşmalar arasında geçen müzik ve sanatla ilgili sohbetler olsun. Burada gerçekten olduğum zaman benim gibi kafada olan insanlarla güzel güzel zaman geçirip müziğimi yapabileceğimi hissettim. Ve böyle bir programa konuk olduğum için de açıkçası tatlı bir heyecan vardı içimde başlamadan.
Hala var. Bu heyecan geçmediği için de mutluyum ve bu heyecanın geçmemesi aslında programımız adına güzel şeylerin olduğunu bana gösteriyor. Bu yüzden gayet heyecanlıyım, gayet mutluyum ve burada olmaktan da çok hoşnutum. Bunu söyleyebilirim.
Sizden bir canlı performans alabilir miyiz?
I've been holding my breath, I've been counting to 10 over something you said. I've been holding back tears while you're throwing back beers. I'm alone in bed. You know I'm afraid of change. Guess that's why we stay the same. So tell me to leave, I pack my bags, get on the road. Find someone that loves you better than I do, darling, I know. 'Cause you remind me every day I'm not enough, but I still stay. Feels like a lifetime just trying to get by while we're dying inside. I've done a lot of things wrong, loving you being one, but I can't move on. You know I'm afraid of change. Guess that's why we stay the same. So tell me to leave, I pack my bags, get on the road. Find someone that loves you better than I do, darling, I know. 'Cause you remind me every day I'm not enough, but I still stay. If you want me to leave, then tell me to leave, and baby, I'll go.
Canlı performansınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli izleyenler, Cazgır'ın bu bölümünü burada sizlerle birlikte noktalıyoruz. Bu bölümün çok kıymetli konuğu sevgili Yağmur İlhan'dı. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sizinle bu programı çekmek gerçekten çok güzeldi.
Eğer hazırladığımız bu içeriği beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle.